Şehrimizin yolları her sabah uyarırdı bizi. Kaç kez isyana çağırdı evlerimizin kapıları. Karanlık cennetle ışıklı cehennemin birleştiği gün. Beş köşeli savaş yıldızı parladı o gün. Gösterdi refleksini büyük Sfenks. İndirdi pençesini. Tek yürekli ejder 4 milyon ayakla yere bastı. Şehitlerle insanlar Tandoğan'da karıştı ilk. Vahşi doğan uyandı ve bıçakla yarıştı kemik. Kamunun çenesi toprağı kimyasından ayırdı. Altın boynuz gürledi ve yüze vurdu dipteki kin. Kadında ve erkekte ve çocukta göründü. Aynı gün kızgın ateşle durusu barıştı. İnce elli çay filizinin ve vefalı pancar kızının, büyülü tütünün ve türkülerin kurtuluşu için yıldızın kuzey ucu Karadeniz'den Akdeniz'i aştı. Manisa'da kirazların dallara bastığı gün 7 milyon el aydan görünen sancağı açtı. Gündoğdu'nun halayı Güneydoğu ucuna ulaştı. Diz vurdu. Baş kaldırdı. Omuz salladı. Suda balık gibi oynuyor göz aklarımızda isyan. Beş köşeli ziyafet masasını o gün kurduk. Azabımızdan buyurun dedik düşman-ı azama. Tatmaz mısınız taze cehennem ateşimizden? Biz nice işgalciyi toprakla, barutla doyurduk.